Birlikteliğin, paylaşmanın ve bereketin simgesi aşure. Muharrem ayının gelişiyle mutfaklar bir başka şenlenir, kazanlar sevgiyle kaynar. Farklı tatların bir araya gelip muhteşem bir uyum yakaladığı bu geleneksel tat, geçmişin izlerini bugünün sofralarına taşır. Yarmadan nohuda, kayısıdan incire, her bir malzeme bir hikaye anlatır, bir dua fısıldar. Aynı tencerede kaynayan onlarca lezzet, kardeşliği, dayanışmayı ve hatırlamayı simgeler. İşte tam kıvamında, özenle hazırlanmış, bol malzemeli, içi bereket, üstü nar gibi parlayan enfes bir aşure tarifim var. Hem gönüllere hem damaklara dokunan bu lezzeti birlikte hazırlamaya ne dersiniz? Haydi başlayalım.
Aşure. Malzemeler: iki su bardağı yarma veya aşurelik buğday, bir su bardağı kuru fasulye, bir su bardağı nohut, iki su bardağı çekirdeksiz kuru üzüm, iki su bardağı fındık, iki su bardağı yer fıstığı, altmış adet kuru kayısı, otuz adet kuru incir, on adet karanfil, yedi su bardağı toz şeker, bir parça kabuk tarçın veya bir çay kaşığı toz tarçın, bir fiske tuz. Üzeri için dövülmüş ceviz, tarçın, nar. Yarma yıkanıp tencereye konulur. Tencereye yarmaların üzerine bir parmak aşacak kadar soğuk su konulur. Kısık ateşte kaynamaya bırakılır. Yarma yumuşayıncaya kadar pişirilir, suyu eksildikçe üzerine soğuk su eklenir. Nohutlar yıkanıp tencereye konulur ve nohutların üzerine bir parmak aşacak kadar tencereye su konulur. Kaynamaya bırakılır ve kaynadıktan iki dakika sonra tencere ocaktan alınıp nohutların şişmesi için bekletilir. Fasulyeler yıkanıp tencereye konulur ve fasulyelerin üzerini bir parmak aşacak kadar tencereye su konulur. Kaynamaya bırakılır ve kaynadıktan iki dakika sonra tencere ocaktan alınıp fasulyelerin şişmesi için bekletilir.
Şişmiş nohut ve fasulyelerin kokuları gidinceye kadar birkaç kez soğuk suyla yıkanır. Sonra nohut ve fasulyeler tekrar tencereye alınır ve tencereye su eklenerek nohut ve fasulyeler yumuşayıncaya kadar haşlanır. Yarma yumuşayınca aşure tenceresine, yani daha büyük boy bir tencereye alınır. Üzerine yıkanmış kuru üzümler ilave edilir, karıştırılır. Bir miktar su eklenir ve üzümlerle yarma dağılana kadar pişirmeye devam edilir. Diğer yandan yer fıstığı ile fındıklar ayıklanıp yıkanır ve hazır edilir. Kuru incir, kuru kayısı, normal ve gün kurusu karışık yıkanır. Kuru kayısılar ile incirler küp küp doğranır ve hazır edilir.
Diğer tarafta yarma dağılınca üzerine karanfiller konulur ve karıştırılır. Haşlanmış nohudun kabukları ayrılır, suyu süzülür ve tencereye ilave edilip karıştırılır. Haşlanmış fasulyeler suyuyla birlikte tencereye ilave edilip karıştırılır. Fındık ve fıstıklar da ilave edilir. Tenceredeki malzemeleri dört parmak geçinceye kadar tencereye sıcak su ilave edilip karıştırılır. Küp küp doğranan kayısı ve incirler ile bir fiske tuz, bir çay kaşığı toz tarçın eklenip karıştırılır ve kaynamaya bırakılır. Son olarak şeker de eklenir ve aşure kıvam alıncaya kadar pişirilir.
Servise hazır olan aşure kaseye alınır. Tarçın, dövülmüş ceviz ve nar ile süslenir. Afiyet olsun.